Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Eflin. Bugün size bil bakalım kimi tanıtacağım. Hemen alalım yanımıza. Bu şekilde aldım. Şöyle kalsın, şöyle. Bunların eşyalarını al- alıyorum yanıma. <clears throat> Arkadaşlar, birinci eşyası şu. <clears throat> Şimdi bu e, şuradaki insanların, buradaki insanların resimleri aynısı bu, bu kartlarda var. Bu şekilde. Şimdi e, bu, hemen oyunu anlatayım. Şu şekilde. Bu kartlar karıştırıl, karıştırılır. Hiç kimse de bunu görmez. Bu bir yere koyulur. Ondan sonra ne olur biliyor musunuz? Hemen. Hı. Ondan sonra mesela siz mavi takımsınız. Ben kırmızı takımım. Şimdi sizinki bu gördüğünüz Donna çıktı. Bunları rakiplerimize söylemiyoruz, karşı takımımıza. Bende de Jark çıktı misal bu. Jake diye yazılıyor, Jark diye okunuyor. Şimdi arkadaşlar, size Donna geldi. Bana Jark geldi. Şimdi bu kartları birbirimize benim gösterdiğim gibi göstermiyoruz. Normalde ben size sadece bu oyunu anlatıyorum diye bu şekilde bunları size gösterdim. Ve bunu kendim baktım. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Ee, buradaki kartı bana göstermiyorsunuz. Ben size göstermiyorum. Hani demiştim zaten. Şimdi e, siz bana soruyorsunuz ki mesela senin kartın e, senin kartın e, mesela kadın mı diye ve erkek mi diye soruyorsunuz. Ama kadın mı erkek mi diye sorulmuyor. Mesela diyeceksiniz ki bana sadece kadın mı? Ben kadınsa evet, kadın değilse hayır diyorum. Mesela ben de size öyle dediğimde sizinki kadınsa evet, kadın değilse hayır diyorsunuz. <sighs> Böyle bir oyun. Ee, mesela sizinki Donna olduğunu bildim. Ve böyle diğer diğer bütün özelliklerini soruyorsunuz. Mesela bunu bildim.
Ben buradaki bölgeme koyuyorum. Siz de benim jarkı bildiniz. Benim kartımı. Hemen siz de kendi bölgenize koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde oluyor. Mesela siz de ana jarkı bildirdiniz. Bildiniz. Şuradaki jarkı indiriyorum. Bir tek jarkı ama. Ben de indiriyorum kendiminkini. Ve Donna indiriliyor. Çünkü ben de sizden Donna'yı bildim. İndirdim. İndirdim. Arkadaşlar. Şimdi bu böyle bir oyun. Yani bu kadar kısa ama yine de çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Çok oynuyorum. Teyzemlerle çok oynadım. Annemlerle babam. Annemle babamla falan. Çok oynadım arkadaşlar. Çok da güzel bir oyun. Bir şey düzeltsin. Evet. Dur, kameramızı düzelttik. Çok güzel bir oyun. Bayılıyorum bu oyuna. Yani bakar mısın? Ne kadar tatlı. Şunları kaldırayım. Yani güzel bir oyun. Normalde böyle bulmaca tarzı bir oyun. Güzel, çok sevilen bir oyun. Yani ben çok seviyorum. Ailecek seviyoruz. Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Yarın veya başka günler videolarımla sizin karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.